Merhaba arkadaşlar. Kalan videomuzun devamını yapıyorum. Yine karşınızdayım bir gün sonra. İşte şimdi giriyorum ben oyuna. Bu arada sabah yeni bir dünya açtım. Neden bir alt... Ha. Yeni dünya bu değildi. Ben o dünyayı sonradan oynamıştım falan filan işte açılıyor. Siz hiç sorun etmeyin. Bu arada benim telefon iPhone değil. Bu arada girdaplı büyü ile Elsa ile çok hızlı gidiyorsunuz. Su Elsa'yı da bıraksanız da gidiyorsunuz. İşte öyle ama Elsa. Bu arada gökyüzüne dikkatli bakarsanız bir şey gidip geliyor. Ama biz bu yağmurdan nasıl kurtulacağız? Tabii ki yatakla. Piçu. Üşüyorum ben. Üşüyorum, üşüyorum oyunda. Şimdi hava güneşlenir. Bakın bu arada şuraya sizin için abone ol yazdım kayıttan sonra. Sizin için lütfen abone olun. 2000 abone lazım bana. Bu videoya 2000 abone gelecek. Anlaştık mı? Şimdi yapıyorduk. Ben buraya birazcık geliştirdim. Hatta bakın şimdi. Gördünüz mü? Bu pistonlar beni itiyor. Şuradan küçük bir reston geçirdim. Falan bir şeyler bir şeyler. Şimdi ise yapımızı yapacağız. Şimdi yapmanız gereken şeyleri ben size söyleyeceğim. İlk gereken şeyler bütün envanterinizi boşaltmak. Böyle boşaltın. Sonra yok bundan değil de kuvars bloklarını alın.
Bir de kemik bloğu. İşte bu evimizin asansörüydü. Şimdi buraya ise keskin kuvarsla böyle güzel bir görüntü veriyoruz. Bu arada bunun sıralarında gardiyan var. Fark eden varsa yorumlara yazsın. Şimdi buralara küçük ama basit bir yer yapacağız. Burayı kır. Böyle koyun. Koyun koyun. Bu arada bu videoya sığmayabilir. Abi neden tek bölümde yapmadın falan da filan da demeyin. Bu arada bana kuas yok kuas diyorum. Çakıl robot diye hitap edebilirsiniz. Bu arada robot neden var söyleyeyim. Bak su kalkanı taktığımız kol var ya. İşte o kol robot kol. O yüzden. Böyle küçük bir tasarım. Bu bölüme yetişir gibi duruyor. Pıçık pıçık diye koyuyorsunuz. Pıçık pıçık. Pıçık pıçık. Pıçık pıçık. Pıçık pıçık. Bu arada ben hızlı yapacağım biraz. Hızlı çekim lütfen. Bu arada hızlı çekim yapmıyorum ben. Onu söyleyeyim. Hiç öyle YouTuber'lardaki gibi yok. Bu arada YouTuber olmak için en az 2000 abone lazım. Ben de o yüzden 2000 abone dedim. Yani benim gerçek bir YouTuber olmamı istiyorsanız abone olun. Bak şuradaki yazıyı boşuna yazdırmayın bana. Boşuna yapıyorum demek bu şeyle. Aha da bitti. Bu arada birkaç şey eklemeliyiz. Körük mü daha hızlı pişir, ocak mı? Bilen kişiye aferin. 3 videoyu durdun. Tabii ki cevap körük. Eşya yapma masası. Şuraya. Şuraya da bir yatak. Üstte de sese duyarlı şey yapacağım. Sensör. Bu arada ayarlı sulucuk televizyonun yok, ayarlı sulucuk sensörün işlevini bilen varsa bana söylesin. Merak ediyorum açıkçası.
Pıçık. Şimdi üstüne şöyle koyuyorsunuz. Buradan kuastan baca. Yani kemik bloğunda. İsterseniz ateşi güzel görünsün diye bu kamp ateşi de koyabilirsiniz böyle. Güzel görünüyor. Ve tek yapmanız gereken en sevdiğiniz kapıyı koymak. Ben koyu meşe koymayı tercih ediyorum. Bakın böyle evde hareket ettikçe yanıyor. Buradan eşya, buradan pişirebilirsiniz bir şeyler. Bu arada en fazla 15 dakika falan oluyor. O da işte o işlem. Babam söyledi. Bu arada yakın zamanda PUBG videoları da gelecek. Hem de annemle. Her oyuncunun yaptığı şeyi yapacağım. Siz özgürce dolaşabilirsiniz. Dık dık dık. Ben size bunun işlemini göstereyim. Böyle butona basıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Sonra açıyorsunuz, kapıyorsunuz. Bakın bu arada su sistem bacanın altında. Burası ne diye sorarsanız ben size söylerim. Bu hızını falan ayarlıyor falan filan. Abone olu bu kadar kısa süre, ne kadar bir sürede yaptım söyleyeyim mi bunu? 20 dakikada. 20. Ha bir de şey var. Size bir şimdi bu işlem bitmiştir. Farklı bir şey yapabiliriz şu an. Ne söyleyeyim mi? Sizin hayalleriniz nedir? Tabii ki de elmastan ev.
Sonra elmastan küçük bir ev inşa edeceğim. Sadece siz görün diye. Yoksa ben daha da büyük yaparım. Abi neden sen söyle büyük yapmıyorsun falan demeyin. Bu arada gerçek adımı asla açıklamayacağım. Hiç yorumlarda abi adını söyle falan yazmayın yani. Hayatta söylemem. Siz cennetteyken söylerim ben. Düğmeyi. Ben ne yaptım ya? Hı, şöyle oluyormuş. Size bir şey göstereceğim. Dünyadaki en delice şey. Kendime yavaş düşüş iksiri vereceğim. Yavaş düşüş. Tüy düşüşü nerede? Tamam. Yavaş düşme iksirini içtim. Ne kadarmış? Tamam. Şimdi yapacağım tek şey ne olduğunu biliyorsunuz. Bu kadar deliyim ben işte. Bak su baltıya bak. Üzerinden geçelim. Hadi sen vuramıyorsun. İşte. En delice şey budur. Gece oluyor. Bu arada buralara demir golemleri ben koydum. Korusunlar diye. Yani haksız mıyım? Bölgemde yaratık mı olsun isteyeyim? Aa, bir de şey var. İşte Bedrock'ta kıyafetlerinizi boyamak istiyorsanız kazanı alıyorsunuz, içine su koyup ona boyayla tıklıyorsunuz. Sonra üstüne tıklıyorsunuz dedi eşyanızı. Tavuk uçtu.
Şimdi ise dünyadaki en deli şeyi yapacağım. Dünyadaki en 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 deli şey. Ne yapacağımı tahmin etmişsinizdir. Gideyim şuraya. Hav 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 hav. Bir çık. Sonra ayarlar. O zaman kendimi su iskeleti öldüreceğim. Hatta başka bir şey. Serideki ilk ölüşüm. Anladınız mı? Aslında şöyle bir şey var. Söyle. Ne söyleyeyim mi? Demir golemleri bu arada kabak fener ile de çağırabiliyorsunuz. Bu arada oyundaki en nadir yok maden bu. Derin tas zümrüt cevheri. Ondan bulduysanız ipeksi dokunuşlu kazmanızla almayı unutmayın. Tabi demir olmalı. Abi de son bir şey söyleyeceğim. Creeper'ları TNT gibi patlattığınız gibi yapabiliyorsunuz. Mesela su zombinin yanında deneyelim. Bakın. Creeper'ları da öyle yapabiliyorsunuz. Patlat. Yani işte öyle. Bu arada bu son dakikamız. O yüzden ben kaçar. I, A, I, A, F, F, T, F, T, B, T, B, T, B, T, B, T. Hadi ben kaçtım. Nerede bu Ender'ın? Şimdi kaçtım. Hadi bay bay.